Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle bir hukukçu ve girişimci bir hanımefendi olarak ben sizi mermer sektörüne girdiğiniz için tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Başarılarınız nice yıllara yayılsın diyelim.
Sağ olun. Çok teşekkür
Sizi tanıyalım kısaca.
ederim. Ee, Zülal Kılıç, Lady Leader Stone e, kurucusuyum. E, bin dokuz yüz doksan Afyon doğumluyum. Eğitimimi dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladım. İzmir'de okudum.
Güzel.
E, sekiz senedir bir fiil avukatlık yapmaktayım. Mermer sektöründe de aktif olarak çalışmaya başladım.
Neden bu sektör ve ileriye dönük tabii projeleriniz, hedefleriniz var?
Hı hı. Ee, neden bu sektör? Çünkü hukuki bir bakış açısının her alanda gerektiğine inanıyorum. Siyasi, ticari, kültürel, sosyal, mermer sektöründe de hukuki bir bakış açısının gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Mermer sektörü ticaret demek ve ticarete girdiğiniz her anda da hukuki bir ilişki ve işlem içerisine giriyorsunuz. Bu nedenle de hukuk alanı mermerle iç içe olan bir alan zaten.
Hı hı.
Bu yüzden bu alana yöneldik.
Evet.
Ee, ayrıca artık ticari ağ öyle bir giriftleşmiş ve globalleşmiş halde ki, e, artık sadece ben ticaret biliyorum demek yetmiyor. İnsanların yeni bir uzmanlık alanı edinmesi gerekiyor. E, e, ticaretle de hukuk iç içe olduğu için ve benim uzmanlık alanımda hukuk olduğu için ikisini birleştirerek yola çıktık.
Çok güzel. Peki. Şimdi e, tabii bunlarla birlikte mesleğinizin gereği hizmet sektörünün e, içindeyiz. Ekonomiye katkı bakımından da elbette hizmet sektörü önemli. Ancak ekonomiye esas reel katkıya sağlayan sektör herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii hizmet sektörü ekonomiye elbette ki katkı sağlar. Ancak yani malumunuz olduğu üzere sanayi, ticaret sektörleri ekonomiye katkıyı çok daha fazla yapar.
Hı hı.
Biz de hem ekonomiye katkı sağlamayı, ekonomiye katkımızın global boyutlara ulaşmasını amaçlayarak, e, bu sektöre yöneldik.
Peki Afyonkarahisar dedik mi mermer ve doğal taş yönünden çok zengin bir rezerve sahip. Siz de çocukluğunuzdan beri bu işin içindesiniz. Biraz ona değinelim mi?
Evet, e, söylediğiniz gibi Afyonkarahisar zengin mermer rezervlerinin oldukça güzel mermerlerin olduğu bir ilimiz. Ya mermerin başkenti diyebiliriz. Ben de Afyon doğma büyümlü olduğum için sürekli mermerle iç içeydim. Mermere de çok sevgi ve ilgim vardı. E, bu nedenle mermere yöneldim. E, mermer aslında şöyle anlatayım, doğanın bize sunduğu bir mücevherdir.
Evet.
E, bu mücevheri değerlendirmek gerekir. Bu mücevheri değerlendirirken de kadın dokunuşuyla bunu estetiğe büründürmeye çalıştık. E, bu amaçla yola çıktık. Mesela mermerin hem iç tasarımda hem dış mekan kullanımlarında, e, kullanırlığını artırmayı hedefliyoruz. Estetik güzelliğini ön plana çıkartmayı amaçlıyoruz. E, onyx vesaire gibi özellikle ışık geçiren mermerlerimiz sayesinde görsel şölen oluşturmayı amaçlıyoruz.
E, mermer e, bize hem doğal bir ürün olduğu için, e, zararlı bir ürün olmadığı için, suni bir ürün olmadığı için, e, kullanımı açısından e, tercih edilmesi gereken bir üründür. E, ama şu an sadece e, spesifik olarak yer döşemesi vesairede kullanılıyor. Aslında böyle olmaması gerekir. Bu doğal ürünün daha fazla değerlendirilmesi gerekir.
Evet.
E, estetiğe büründürülmesi ve iç mekanlarımızı, dış mekanlarımızı güzelleştirmesi gerekir. Biz de bunu hedefledik.
Çok güzel. Peki mermeri hep konuşuyoruz ama mermerinizin biraz da şöyle sizin kataloğunuz geniş anladığım kadarıyla çeşitleri var. Ee, bir de müşteri arz talebine göre mi bu süreç ilerliyor?
Tabii müşteri bizden hangi ürünü isterse biz bunun tedariğini sağlıyoruz. Bloklarımızı alıyoruz, plakaya çeviriyoruz. Plaka isterlerse plaka olarak satış yapıyoruz. Hayır ben ebatlı istiyorum derse ebatlı olarak satışlarımızı yapıyoruz. Ancak bizim en önem verdiğimiz şey kalite. Kalite fiyat ekseninde müşteri memnuniyetini göz önüne alarak bir pazarlama stratejisi geliştirdik. Bu stratejiyle de hareket ediyoruz.
Çok güzel. Bu lojistik terminler size mi ait olacak?
E, Müşteriyle aramızdaki hukuki ilişkiye göre değişir. E, Müşteriyle aramızda yapılan sözleşmeye göre müşteri ne istiyorsa ona uygun bir şekilde hareket edilir.
Kataloğumuz geniş değil mi? Herhalde çeşidimiz bol anladığım kadarıyla.
Evet, çeşidimiz çok.
Yaklaşık elliye yakın bir çeşitten bahsedebiliriz değil mi?
Doğrudur, doğrudur.
Peki, şimdi e, kadın istihdamı dedik. Siz de bir girişimci hanımefendi olarak bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet, bizim ismimiz bile Lady Leader Stone. E, mermer sektöründe erkekler egemendi. Biz biraz bunu kırmak için geliyoruz. İsmimiz bu yüzden Lady Leader. Kadın liderler olsun, kadınlar lider olsun bu sektörde. Yani bizim amacımız bu. Hem kadın istihdamını artırmaya amaçlıyoruz, hem de mermer sektöründe kadının gücünü artırmaya amaçlıyoruz. Bu nedenle biz özellikle iş alımlarımızda bayanlara öncelik veriyoruz.
Hı hı.
Muhasebecimizden pazarlamacımıza herkesin özellikle öncelikle kadın olmasına dikkat ediyoruz. Böylece sektördeki kadının gücünü artırmayı amaçlıyoruz.
Evet.
Çünkü mermer öyle bir sektör ki buraya bir kadın dokunuşu, kadın bakışı geldiği zaman bambaşka bir boyuta bürünebiliyor. Özellikle şu anda mesela iç mimarlarımız, mühendislerimiz bayan. Onların dokunuşuyla öyle bir hal alıyor ki sanki bir ressamın yaptığı resim gibi oluyor.
Hı hı.
Bu yüzden biz kadın dokunuşunu, kadın potansiyelini ön planda tutuyoruz.
Peki iç mekanlarda özellikle talep olursa çalışmalarda uygulama ekibiniz var mı sizin?
Evet, uygulama ekibimiz de var.
Hı hı.
Birebir kendimiz montajından uygulamasına her şeyini yapıyoruz, teslim ediyoruz.
Çizimler tabii böyle dijital platformda üç boyut hazırlanıyor herhalde. Bir sunumlar mı gerçekleşiyor konuklara bu tarz çalışmalarda?
Tabii öncesinde çalışmalarımızı e, Kişilerin, müşterilerimizin onayına sunuyoruz. Onaylandıktan sonra ekibimizle birlikte, e, gerekli işlemleri yapıyoruz.
Peki şimdi İzmir'de büyük bir mermer fuarı yapılıyor, Marble.
Hı hı.
Dünya çapında da birçok katılımcının uğradığı bir nokta.
Evet.
Siz orayla ilgili de planlarınız var mı ilerleyen süreçte?
İzmir Fuarı, e, Türkiye'nin, e, dünya çapında tanınırlığı açısından çok önemli bir, e, fuar.
Hı hı.
E, yurt dışından pek çok müşteri geliyor ve Türk mermerini tanıyor. E, Türk mermeri son yıllarda birazcık geri planda kaldı. Farklı ülkelerin mermerleri öne, öne çıkmaya başladı. Biz bunu da kırmaya geliyoruz. Hayır, en kaliteli mermer Türk mermeridir diyoruz.
Evet.
E, bu kapsamda hareket ediyoruz.
Siz de ilerleyen süreçte herhalde fuarda yerimizi alacağız diye bekliyoruz.
İnşallah bizleri de göreceksiniz.
Peki çünkü oralar hem buluşma noktaları, insanların kendilerini iyi ifade etme yerleridir.
Evet.
E, ilerleyen zamanda markamızı orada inşallah görürüz diyelim.
Evet, evet.
Peki keyifli sohbetimizde sizden sonra bu sektöre girmek isteyen kadın meslektaşlarınıza bu konuda ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Bir de tabii sizi tercih eden, tercih etmek durumunda ilerleyen süreçte karşılaşacağınız birçok konuk olacak.
Hı hı.
Herkese teşekkürünüzü de cümlelerinizle toplayalım.
Evet, e, cesur ve istekli olsunlar, korkmasınlar, çekinmesinler. E, güzel, dürüstlükle, temiz bir ticari ahlakla, doğru yolda, azimle çalıştıktan sonra her iş yapılır. E, işin erkeği kadını olmaz. Bu nedenle herkes her işi yapabilir. Sadece dediğimiz gibi dürüstlük, kalite, temiz, ahlaklı bir strateji.
Hı hı. Buradan hanımefendilere bir mesaj olsun bu söyledikleriniz diyelim o zaman.
Evet, öyle.
Peki ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, İlerleyen süreçte markanızın büyüme yolunda sağlam adımlarınızda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun.